Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ilk videomu çekeceğim. YouTube'a yeni bir YouTuber katılıyor. Adım Mustafa. Yani sizi eğlendirecek videolar çekmeye çalışacağım. Şimdi Brawl Stars oynayacağız. Tabii ilk videom olduğu için biraz kısa keseceğim. Çünkü tanıtım videosu. Arkadaşlar, özür dilerim, belki az konuşuyorum. Çünkü yeniyim. Şurada Max var. Aha, kaçtı. Arkadaşlar, like atın, bol bol like atın videolarıma. Buna ihtiyacım var. Yeni olduğum için. Ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. Ve yorumlara da hangi oyunları oynamamı istediğinizi yazın. Sizden ricam, oyunlar paralı olmasın. Yani şimdi aklımda benim bazı oyunlar var zaten. Brawl Stars var. PES 2020 var. Mobile'dan ve PlayStation'dan Fortnite Battle Royale, FIFA 18 kariyer modu ve Far Cry Primal fazla kişi çekmiyor. Tanınmıyor da fazla. Ve onun için işte bu. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen like atın. Çok büyük moral olur. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İkinci videoya denk pusuda kalın.